Bizim ne yapıyorsun ama? Yürüyeceğim mi Eda?
Ben göstereyim sana da öyle.
<laughs> Yemek vakti.
Ben teşekkür ederim. Pek tatlı.
<laughs>
Hadi bakalım.
Üç.
Annesi sen ye sonra ben yiyeyim ama bunu
Yuhuu! İstanbul trafiğini özleyenlere gelsin. Oha. Otobüs bize giriyor da. Yaşasın, yırttık. Ve Bakırköy'e doğru yolumuza devam ediyoruz. Yuhuu! Şoför mahallinde Elif Hanım, yolcu 1, yolcu 2 <laughs> ve yolcu 3. Anam <laughs> çocuğun <laughs> yüzüne güneş. Evet arkadaşlar, ben buraya geldim, geleceğim. Ay, <laughs> konuşamıyorum. <laughs> Buradayken her gün bir vlog çekmeyi düşünüyordum. Ama ilk gün olan dün vlog çekemedim. Neden çekemedim? Çünkü sabah 5'te evden çıktık. 10.30'daki otobüse ne otobüsü ya? <laughs> Uçağa yetişeceğiz. <laughs> Düsseldorf'a gittik. İnanılmaz bir pasaport kuyruğu bekledik. Bir tane polis memuru koymuşlar. Orada yüz binler bekliyor belki. Ben abartmaya devam ediyorum çünkü <laughs> 2 saat kuyruk bekledim orada. Çok sinirlendim. Çocukla telef olduk resmen. Uçağı bizim için bekletmişler. Artık en son bagajımızı indireceklermiş gelmediğimiz için. Neyse ki yetiştik ve binebildik uçağa. Türkiye'ye geldik. Türkiye'de de bir o kadar kuyruk vardı ama saydım, tam 25 tane polis çalışıyordu pasaport kontrolde. Üşenmedim, saydım.
Ruh hastası.
Saydım. Kız Almanya Almanya diyorlar. Böyle bir sefalet olur mu ya? Yok insan hakkı. Lan koyun hakkı oradaki. Ay çok sinirliyim gerçekten. O kadar bekledim ki. Bir tane adamı koymuş, o da keyfine göre yavaş yavaş çalışıyor. Çok sinirliyim yani. Neyse. Geldik, benim surat kaymıştı. Yeşil olmuştum artık. Montumla aynı renktim. O yüzden hiçbir şey çekemedim. Çok yorgundum. Bugün geziyoruz. <laughs> Hatta şöyle.
İstanbul.
Evet, trafiğini özlediğim İstanbul. <laughs> Vallahi trafikte bekliyoruz ama çok keyifli vallahi. Kesinlikle bayılıyorum ya. Trafiğini bile seviyorum, o kadar. Arkadaşlar 2 tur attık burada çünkü park yeri bulamadık. Şimdi Karusel'in park yerine gidiyoruz. İnşallah orada bulacağız. Biz kapasite de şu binada buluruz diye düşünmüştük. Ama maalesef bulamadık. Öyle işte. Bu trafiği ikincidir çekiyoruz. Onu demek istiyorum. Ama trafiği bile tatlı. Değil mi Elif?
Çok. Hı hı.
Evet, çocukların burger keyfi. Ve kızımın. Hı.
Ve benim. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Serpil'le tekrar buluştuk biz.
Merhaba.
Evet, iş yerimiz bizim şu arkada kaldı. Orayı birazdan gösteririm. Şimdi öğlen yemeği için geldik. Ben tabii ki yemek yemiyorum. Tatlı yiyorum. Paşa Fırını'ndayız. Oğlum Eren de yanımızda. Evet, hep birlikte vakit geçiriyoruz. Bol bol arkadaşlarımı gördüm. Hasret gideriyorum. <laughs> Yani sabahtan öğlene kadar birçok iş hallettim. Ve öğleden sonra da pasaport işlemlerimle ilgili birçok daha iş halletmem lazım. O yüzden bugün de burada geçecek. Ne güzel ama değil mi gezmeler? Çok. Hayır, beni de çekme. Kimseyi çekmeyin. <laughs>
Ben asla olmaz. Ya çekiyor bir de ya.
Evet, şimdi arkadaşlarla çay keyfi yapıyoruz. İş yerindeyiz. Çok güzel bir ortam var burada. Çok çalışkan arkadaşlarım var benim. Gurur duyuyorum hepsiyle.
Hoş geldin Esra. İyi ki geldin.
<laughs> Hoş bulduk.
<laughs> Seni özlemişiz.
Kızım herkes nişanlanmış, evleniyor valla. Her şeyi kaçırmışım ben. Hayat kaçmış ve ben böyle.
Hayatın takibindeyiz canım.
Yani üzülüyorum. Üzülüyorum vallahi üzülüyorum.
<laughs> Üzülme.
Burada olsaydım bak kız evleniyor ha, evleniyor ve ben kaçırdım yani nişanına gidemediğim gibi düğününe de inşallah inşallah Ağustos'ta olursa inşallah geleceğim de bakalım.
Hayatın takibindeyiz. Düğünüme gelecek inşallah. İnşallah. Hayırlısı olsun. Eren gel senle de çekelim.
Öyle yani. Böyle.
Merhaba.
Merhaba.
<laughs>
Ya tamam.
Arkadaşlar sigarayı nasıl bıraktım? Sigara bırakma polikliniğine başvurdum. Sigara bırakma polikliniğinden muayeneden sonra ilacımı aldım. İlk ay kullandım. 3 ay kullanabiliyoruz. 3 ay yazma şansı var doktorun. Fakat ben bir ay kullandım. İkinci ay itibariyle kendi irademle ilaçsız bıraktım. Dolayısıyla 2,5-3 aydır da içmiyorum.
Tebrik ediyoruz seni.
Herkese de tavsiye ediyorum.
Müthişsin.
<laughs> Oley.
Evet. Arkadaşım Sibel'le beraber kahve içmeye geldik. Ciğeristan'dayız.
Aynen.
Ben ciğer yemiyorum ama buranın Adana'sına bayılıyorum, bayılıyorum. Var ya o ezmeyi hele şahane yapıyorlar. Tavsiye ediyorum, bakın Cevizli Bağ'da.
Aynen.
Ciğeristan'a gelin, yiyin, yiyin, yiyin. Menengiç kahvesi de var.
Aynen. Aynen aynen.
<laughs> Gelin buraya gelin.
Evet, çıkın çıkın gelin.
<laughs> Öyle işte, ben arkadaşlarım mesaiden <laughs> alıkoyarak günüme devam ediyorum.
Evet, 5 dakika. Sadece 5 dakika.
Sadece 5 dakika bir kahve molası verdik.
Onu bilin yani. Aynen.
Peki ben sigarayı nasıl bırakamadım? Ben de polikliniğe gittim. Ondan sonra bana ilaç falan vermedi. Bağımlılığım düşükmüş, öyle söyledi doktor. Ondan sonra takip etti beni, randevu verdi. Sadece işte nikotin bandı ve nikotin sakızıyla bu işi çözebileceğimi düşündü. Ama 20 gün sonra ben çıldırmış bir vaziyette doktora gittim. O da bana çok kızdı, ben de ona kızdım ve bırakmadım, <laughs> içiyorum.
Çok güzel bir marifetmiş gibi de anlatıyorsun yani.
Ama sen nasıl bıraktın? Ne güzel sigara içiyorduk biz.
Evet.
Bütün anılarımızın içine ettin kızım.
Ne güzel mi? Ne güzel mi?
<laughs> Evet, çok güzeldi ya.
Hiç güzel bir şey değilmiş. Bunu geç anladım ama anladım.
Kız kokusu bile cennetten cennet.
Demek ki bunsuz yaşanabiliyormuş.
Aman neyse.
Herkese tavsiye ediyorum.
Darısı başımıza o zaman.
Evet, kesinlikle.
Göreceğiz artık. <laughs>
Göreceğiz inşallah. Biraz kilo alıyorsun ama olsun yani, ne yapalım.
Görüşürüz. Kilo mu aldın?
Evet.
Çok kötü.
3 kilo falan aldım.
Neyse. Evet. Enes Kaymaklar, nasılsınız?
İyiyiz efendim. Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Oo, ne içiyorsunuz?
Kapı şeftali suyu.
Kafi şeftali.
Ama kapatalım, reklam olmasın. <laughs> Ünlü bir insan olduğum için.
<laughs> Reklam alabilirim lütfen.
Reklam almasın.
Evet, şimdi de Marmara Forum'a geldik. Gezdik, yorulduk. Özsüt'e geldik ve bir şeyler içiyoruz. Ne içebiliriz?
Çay.
Çay. <laughs> Seviyorum çay içmeyi. <laughs>
Evde hiç çayımız yoktu o yüzden. <laughs> Buraya geldik.
Ay vallahi çay içmeyi seviyorum. Dışarıda çay içebilmeyi seviyorum daha doğrusu. Süper, süper. Keyifler yerinde, her şey güzel. Bütün gün canım çıktı. Yani 2 yılın acısını çıkardım diyebilirim. Konuştum, çok konuştum, çok yoruldum. Bugünlük bizden bu kadar. Görüşmek üzere. <laughs>
Bay bay.